Herkese selam arkadaşlar, selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Kuşçu Ali kanalına. Ee, şu an kümeste değilim. Kendi evimdeyim. Size evimdeki güvercin takımlarını göstereceğim. Hazırsanız takımlara geçelim. Gördüğünüz gibi takımlarımız var. Şöyle. Çoğu gümüş işlemeli. Bu en sevdiğim takımlar bunlar. Sarı olanlar. Efendim bir tane şöyle pembe rengimiz var. Bir tane kahverengi var. Sadece takımlarımız da değil, şeylerimiz de var. Bakın. Güvercin zili. Ayaklarına takılıyor. Ee, ayrıyeten bu neymiş bilmiyorum. Ayrıyeten şöyle bir hal hal gibi bir şeyimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de e, bileziğimiz olması lazımdı. Hı hı. Bakın bu da renkli boncuklu bir güvercin bileziği. Bir tane şeyimiz olacak. Onu araba anahtarlığı olarak kullanıyoruz. Şu an e, güvercin küpesi. Ben bir şekilde yaptım onu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer takımlarımızı beğendiyseniz. Bunları güvercinlerin ayaklarına takmıyoruz. Sadece öylesine duruyorlar. Süs e, gibi olaylarda kullanılabilirler. Çok iyi bilezik yapılır bunlardan. Satılık değiller. Ee, sevdiğim bir şey bunlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok özür diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.